Arkadaşlar yeni bir video hepinize merhaba. Birkaç gün önce Aykız'ın hamile doğuracak, doğumu gelecek. Hep bahsettik durduk. Nihayet o beklediğimiz doğum gerçekleşti. Bugün Aykız'ın tam 3. günü yavrularla beraber. Tabi bakımlar da son derece besleyici bir şekilde devam ediyor. Yani süt olsun, yavrularına bakabilsin diye sütünden peynirine, etinden ciğerine her şeyiyle bakıyor ve besliyoruz. Şu anda yavruların da durumu gayet iyi. Hatta size birazcık onlardan göstereyim. Tavuk verdim de dört bir tarafı kediler sardı. <laughs> Bak bak. <laughs> Kıskanıyor yavrusunu. Yavruları burada arkadaşlar. Ona bir tane böyle doğum leğeni ayarladık. Ya ayarladık dediğim, bunu bir arkadaşımızdan aldık. O da evinde devamlı köpek yavrulatıyormuş, köpek besliyormuş falan. Normal leğenin önünü bu şekilde kesmişler. Biz de içine yuvarlak bir ince tahta kestik. Tahtanın üstüne de halıyı dört bir tarafından vidaladık. Yavrular sıkıntı yapmasın, halının altına girmesin, boğulmasınlar diye. Hayvanlar 3. gününde ama şöyle daha bir gözleri açılmadı. Kıpırdama, hareketlenme falan yok. Bir tek şu yavru var zayıf kalan. Onu da ben daha ellemedim ama Emrah köpeği yatırıp hayvanı bir tek ona emzittiriyor memesinden. Güzel, sıkıntı yok. Maması önünde, suyu önünde. Tabi yeni doğum olduğu için annem olsun, babam olsun, birader olsun, ben olayım. Çocuklar hepimiz işte sütü çok olsun, yavrusuna iyi baksın. Kimin eline ne geçerse balık oluyor, et oluyor, ciğer oluyor, peynir oluyor, süt oluyor derken <laughs> yoğurt oluyor. Herkes yedirip içiriyor. Tabi bu heyecan galiba bir hafta 10 gün kadar mı sürer? Yoksa bunlar büyüdükçe insan daha mı neşelenir? Bilmiyorum ama şu anda sağlık durumları falan iyi. Görüntüler de güzel. Yavaş yavaş tüylenmeye de başladılar. Hepsi beyaz Tonya finosu zaten arkadaşlar. Öyle söyleyecek pek fazla bir şey de yok. 3-4 gündür size video çekemedim. Kusura bakmayın. Nasip bugüneymiş. Zaten video çekmekte arkadaşlar biraz yetenek işi. Herkesin yapabileceği bir şey değil. Ne konuşacaksın, ne söyleyeceksin, ne çekeceksin derken insan Bazen bir video çekiyorsun, çektiğin videoyu izliyorsun, ya böyle video mu olur diyorsun, geri siliyorsun. Ama umarım size böyle keyiflendirici güzel bir video çekmişimdir. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir beğeni, yorum yaparsanız sevinirim. MAŞALLAH 8 tane yavrumuz oldu. AYKIZ bakmakta biraz zorlanacak tabi. Öyle bir fikriniz, öneriniz varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Şimdilik hepiniz hoşçakalın.